Evet, sonunda Q'yimiz U'yimiz kaldı abi. Oynayalım bakalım. Neydi lan bunun adı? Suyou. He. Suyur düşman urmaz. Nasıl espri ama? Çok güzel. Evet chat, beğeni atalım.
In the name of the immortal, will be routed.
Kahramanı iki kere klasikte oynadık. Bakalım nasıl olacak. Ama orman damage'i çok iyi lan kahramanın. Çok hızlı kesiyor. Bence rakibe girelim. Rakip ormana saldıralım abi. Rakip ormana saldırsak bir tık iyi olabilirdi.
When the people cry out in suffering, I shall answer.
Redine geliyor.
Through this mask, I see no fear.
Pekala.
One
Demek kilimi çalarsın Fatih Efendi, öyle mi? Gel gel, kule altı kule altı kule altı.
Fight as one.
Oy şuhu. <laughs> Ya abi bu nasıl bir şans? Adamın şeyinde kaldı.
Out of the way.
Gireceğim. Gir önden.
Fear.
Oğlum ne baskılı oynadık lan. Harbi bu hero ile early'de çok iyi baskı yapılır ya.
Expel the scourge.
Ya bir tık daha fazla kill alabilirdim. Yalnız bir şey fark ettim hero'da. Şu ilk yeteneği basılı tutmayınca daha hızlı vuruyor sanki.
One T.
Saldırı hızı olarak bana mı öyle geldi? Yoksa animasyonundan dolayı mı? Onu bir okuyacağım pasifini ya. Herhangi bir beceri basıp bırakma süresi arasındaki zaman herhangi bir beceri basılı tutup 40 hareket hızı kazandırır ve temel saldırılar arasındaki zaman aralığı azaltır. Hasarı arttırıyormuş. %20 hasar azaltma veriyormuş bir de bu modda. Pasifi. Anladım. Tamam, dediğim gibi.
Peace.
Şunu vuralım abi.
Your strength.
Hasarım pazardan, babaannenizin koruyun nazardan, hadi bakayım. Şimdi basıp bırakmak ölüm formuna sokar, onu 40 hareket hızı kazandırır ve temel saldırılar arasındaki zaman aralığı azaltılır. Aynen. Temel saldırı zaman hasarını azaltıyor aralığı.
Paradise Hot Springs will wash away.
Öbüründe de yüzde kaç? %125 temel saldırı hasarını arttırıyor. %20 hasar azaltma kazanıyor. Ölümsüz olduğu, ölümsüz %40 ile sınırlıymış. Tamam.
Move without flaw. Strike without hesitation.
Hemen şunu kesip ilerleyelim abi. Ben Hero'yu beğendim. Hero güzel fakat kırılgan. Onu hepimiz biliyoruz. Bir turtle'ı hızlayıp geliyorum hemen. Wait, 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 wait. Ben keserim onu, hiç gözükme.
Through this mask, I see no fear.
Böyle saldırı hızı arttırıyoruz. Öbür türlü de hasar azaltma ve temel saldırı hasarı kazanıyoruz. Helal lan X'i ya. Oğlum 20'ye 1 ne lan?
When the people cry out in suffering, I shall answer.
Lan <laughs> ok tuşunu kaçırdım. <laughs> Benim hatam kanka. Oku kaçırdım.
Through this mask, I see no fear. May you be at peace.
Şimdi ultisi vardır. Hadi görüşürüz.
No glory to compare to the...
Formlar arası hızlı geçiş yapmak lazım. Bir de ormanı keserken bence diğeri bir tık daha iyi gibi sanki ya.
I shall enjoy all the worldly things once my vigil is over.
Böyle saldırı hızı. Ne yapıyorsun? Öldü.
Oh, what legendary work.
Çık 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 Alp'e. Kesti gibi ama.
It's the people's faith that allows me to be their guide.
Minyonu mu getirdin? Pii.
An ally has slain the turtle.
Gank atın bana diyor. Gang. Adama niye gank atmıyorsun Fatih?
Under attack. Team destroyed.
Abi Hero'dan da kaçılmıyor yani, öyle lanet bir şampiyon. Öyle kolay kolay herkes kaçamıyor Hero'dan. Amon'u mu gördüm yoksa hayal mi gördüm? Ne gördüm? Ah buradaymış. Böyle hareket hızı artı forma girelim. Fiske mi? Ayıp oluyor.
Let go and your struggle is over.
Güzel damage. Kaç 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 kaç. Cecilion kolay gelsin. Nasıl, iyi mi böyle?
Your strength.
Bu da yakalanıp yakalanıp gank yazacak şimdi bak. Şuradan bir pusu atalım bakalım.
Only when there is peace can the heart truly.
Bakalım o talihli kim olacak? Hasar iyiydi. Bir tık daha artabilirdi belki.
We can enjoy the tale of paradise.
Ananı avradını canımı hiç görmedim. <laughs> Abi HP'ye bak, kafayı yiyeceğim şimdi. Bak şimdi X'e bir ulti açacak oraya. Aç. Biraz geç açtın sanki ama yo, iyi açmış. Oh, Lord'a da hızladı. Yılan su. Helal lan sana X'e. Ulan az önceki pozisyonda çok gereksiz öldüm ya.
The mortal plane, yet again.
Geliyorum oraya.
Enjoying the breeze with some fine tea. What more could one ask for? Let go. Your struggle is over.
Oğlum gelen tek yiyor, giden tek yiyor. Kes o amını, süpersin.
No glory to compare.
Kule patlayacak, çıktım. <laughs> O kadar hızlı çevirdim ki.
Your team destroyed a turret.
Hadi be. Çok güzel düşündüm oraya ama olmadı. Kahraman hakkındaki yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Bakalım beğendiniz mi? İş yapar mı? İş yapmaz mı? Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Adamları ne güzel çektin öyle. Oyun bitmedi. Az önceki pozisyondan çıkabilseydim Word olacaktı ama olmadı.
Death is nothing to fear.
Gökkıran güzel olabilirdi. Öyle de alınabilirdi de. Şimdi almanın bir mantığı yok bu saatten sonra. Anasının örekesi.
May you be at peace.
Ya kötü oynadım gene. Terse attım W'yu ya, şey ultiyi. Neyse. Hero'da ilk maçımız diyebiliriz sıralı da ya. Yani klasikte açmak için iki maç oynadık ama pek verim alamamıştık. Yani verim alamamıştık, alışamadık Hero'ya. Ama onun haricinde Hero'ya biraz alıştığın zaman iyi bir hasara sahip olursun. Ya da mekaniklerini öğrendiğin zaman hızlı girip çıkarsın. Onu ayarlamak gerekiyor biraz.
Lord'a girelim.
Attack the Lord.
The mortal plane, yet again.
An ally has been slain.
Evet, herkes öldü, bayıldı.
I shall enjoy all the worldly things once my vigil is over.
Onlar da gelecek Lord'a.
Let go, your struggle is over.
Gayet güzel.
Was your downfall. Expel the scourge!
Böyle önüne atacağız. Heh, tersi atacağız bunu. Bunu tersi attığımız zaman mesela rakip kaçıyorsa şöyle atacağız ki önüne geçebilelim.
Enjoying the breeze with some fine tea. What more could one
<laughs> Ya hadi be. Azıcık dedim belki keserim oyunu bitirmek yerine. <laughs> Fazla kaşındık galiba. Fatih'e bak, Fatih bitirecek. <laughs> Ya ah be. Dedim azıcık vurayım dedim. Keyif alayım dedim. Oldu mu şimdi Fatih? Olmadı dayı. Daha sezon başladı ya, biraz fazla kill oyun bitirmeye çalışıyoruz ki oyun içerisinde puan falanı fazla alalım. Efsane liginden falan, mistik liginden şeyden çıkalım, epikten ama. Burayı nasıl dağıtacağız Fatih?
Death is nothing to fear.
Oy ne güzel ulti.
Come here.
Slain Lord.
Grant me your strength.
Shutdown mı? Bu adamda shutdown'un ne işi var ya?
Shatter all evil.
Killing spree.
May you be at peace.
Bye bye. <laughs>
Victory!
Güzel. Bak MVP'yi kaptık, 100 puan oradan abi. Derece bonusu da yedik. Oh, 2 yıldız birden güzel hızladık bence. Bu puanlar çok önemli. Bu liglerde bu tarz puanlar harbiden önemli. Neyse, ilk maç ilk win diyelim sıralı da.